Merhaba minnoş matematik sever. Ben Matematik Rasyonel sayfasından İrem Hocam. Bugün dördüncü temaya geçiyoruz. Çok güzel ilerliyorsun. Umarım her şey yolundadır ve ben de sana konularda yardımcı olabiliyorumdur. Bugünkü konumuz bir olayın olasılığını deneylerden yola çıkarak tahmin edebilme. Ve hazırsan videomuz başlasın. Evet, geldim. Öncelikle tanımlarla ilerleyeceğiz. Konumuzda deneyle başlıyoruz. Deney ne demekmiş? Hadi gel birlikte bakalım. Bir olayın olma ihtimalini hesaplamak için tekrarlanabilen eylemlerdir. Örneğin bir madeni para havaya atıldığında üst yüze yazı ya da tura gelmesi, bir zar atıldığında üst yüze 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayılarının gelmesi, mavi ve kırmızı topların bulunduğu torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı ya da mavi gelmesi durumuna deney diyeceğim. Evet, geldim çıktıya. Çıktı bir deney sonucunda elde edilen sonuçlara denir diyeceğim. Örneğin zar atma deneyinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 gelmesi ya da madeni para atma deneyinde yazı ve tura gelmesi diyebilirim. Küçük bir hatırlatmamız var. Bir olayın olma olasılığı 0 ile 1 arasındadır ve 0 ile 1 dahildir diyeceğiz. Anlaştık mı? Örneklerine bakıyorum. 3 bölü 5 basit kesirme evet 0 ile 1 arasında. 0,2 2 bölü 10 basit kesirme evet. %75 75 bölü 100 basit kesirme evet. O yüzden diyorum ki bir olayın olma olasılığı 0 ile 1 arasındadır ve 0 ile 1 dahildir diyeceğiz. Geldim kesin olaya. Kesin olay gerçekleşme olasılığı 1 yani %100 olan olaylardır. Örneğin sadece kırmızı topun bulunduğu bir torbadan 3 defa top çeken birinin her defasında kırmızı top çekmesi. Şimdi elimde kırmızı toplar var. Tutup da mavi top çekebilir miyim? Hayır. Peki mavi top çekme ihtimaline ne diyeceğim? İmkansız olay diyeceğim. İmkansız olay gerçekleşme olasılığı 0 yani %0 olan olaylardır. Sadece kırmızı topun bulunduğu bir torbadan 3 defa top çeken birinin siyah top çekme olayına ise imkansız olay diyeceğim. Deneysel olasılığım var. Bu ne demekmiş? Gel bakalım. Deneysel olasılık bir olayın olma olasılığı yapılan deneylere göre bulunuyorsa buna deneysel olasılık denir diyeceğim.
Küçük bir formülümüz var. Olayın meydana gelme sayısı bölü deneyin tekrar sayısı bana deneysel olasılığın değerini verecek. Gel bir örneğimiz var. Bunu inceleyelim. Deneysel olasılık bir tık daha otursun. Yapılan bir deneyde mavi ve pembe topların bulunduğu bir torbadan 20 kez top çekilmiştir. 3 kez pembe geldiğine göre yapılan bu deneyde deneysel olasılığın değeri yüzde kaçtır diye soruyor bana. Şimdi 20 kez top çekilmiş. Deneyin tekrarlanma sayısını payda kısmına yazdım. Benden istediğine pembe top gelmesi. Peki kaç defa pembe gelmiş? 3 defa. Bunu da pay kısmına yazdım. Benden yüzde şeklinde istemiş. O zaman payı 100 yapmak için 20'yi 5 ile genişlettim. %15 cevabına ulaştım. Ve konu bitti. Konuyla ilgili testlerini çözebilirsin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.